Utkan TV'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 3 Aralık 2023 günlerden pazar, Avusturya'dan öne çıkan haberler ile yine karşınızdayız. Hemen haber turumuza geçelim.
Utkan TV. Utkan TV.
Viyana, Niederösterreich, Vorarlberg, Burgenland eyaletlerinde konut ve ısıtma yardım başvuruları devam ediyor. Diğer eyaletlerde başvuru tarihleri sona erdi. Ayrıntılar için utkanhaber.com haber sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Avusturya'da çocuk başına ve yetişkinlere aylık ek 60 euro ödeme detayları açıklandı. Avusturya'da işsizlik parası, işsizlik yardımı, sosyal yardım ya da telafi edici ödenek alanlar için 2024 yılı sonuna kadar çocuk başına ek 60 avro ödeme yapılacak. Bu uygulama, aylık brüt geliri 2000 Euro'dan az olan bekar ebeveynler için de geçerli olacak. Ayrıca çocuksuz sosyal yardım alanlara da 2023 yılı sonuna kadar her ay 60 euro ek ödeme yapılacak. Avusturya'da aylık 60 euro ek yardımın ödenmesi ile ilgili yeni detaylar her eyalet için farklılık gösteriyor. Kasım ayında Avusturya'da işsizlik oranı artarak %6,5'e yükseldi. Ülkede 352.551 kişi iş ve meslek danışmanlığında AMS işsiz olarak kayıtlı ya da eğitim programlarında yer alıyor. Bu oran Ekim ayında %6,3 ve geçen yıl aynı dönemde %6,1 idi. İnşaat sektörü ve ihracata yönelik sanayide işsizlikte önemli artışlar görülüyor. Buna karşın iş piyasasının genel durumu stabil olarak değerlendiriliyor ve 95.030 açık iş pozisyonu bulunuyor.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan TV.
Avusturya'da 36 binden fazla emekli, Maliye Bakanlığı tarafından yanlışlıkla iki kez yapılan 2022 enflasyon düzeltme ödemesini geri ödemek zorunda. Bu yanlışlık, düşük gelirli çalışan ve emeklilere yönelik 500 euroluk enflasyon indiriminin vergi iadesi ve emeklilik sigortası kurumu aracılığıyla çakışması sonucu meydana geldi. Arbeiterkammer Steiermark'tan vergi uzmanı, hatalı ödemelerin yasal olarak geri ödenmesi gerektiğini, itiraz şansının düşük olduğunu belirtiyor. Bu durum, Maliye Bakanlığı için karmaşık bir duruma ve emekliler arasında kafa karışıklığına yol açıyor. Viyana Belediyesi çekici hizmeti ücretlerini önemli ölçüde artırdı. Bu artış, 1 Aralık'tan itibaren geçerli olup, sürücülerin çekici ücretlerinde yaklaşık %14 oranında 37 euro artışa neden oldu. Yeni tarifeyle bir sürücü, önceden 264 euro olan çekici ücretini 301 euro olarak ödemek zorunda kaldı. Artışın sebepleri arasında yakıt fiyatlarındaki artış ve taşımacılık endekslerindeki yükseliş bulunuyor.
Ayrıca muhafaza ücreti de günde 10 Euro'dan 11 Euro'ya yükseltildi. Bu durum Viyanalı sürücüler için ek bir mali yük anlamına geliyor. Avusturya'da okullarda yaşanan zorbalık vakaları ve psikolojik şiddet olayları artış gösteriyor. 2023'ün ilk 3 çeyreğinde 2176 çocuk ve genç psikososyal danışmanlık hizmeti Rat auf Draht'tan yardım talep etti. 2022 yılında bir önceki yıla kıyasla %16,42 artışla 2935 şiddet konulu danışma görüşmesi gerçekleştirildi. Uzmanlar bu yılda benzer bir sayıya ulaşılacağını öngörüyorlar.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.
Avusturya'da ORF katkı payı için 30 Kasım'a kadar kayıt olmayanlar, Ocak 2024'ten itibaren yıllık ücreti tek seferde ödemek zorunda kalacaklar. Yeni ORF katkı payı, hane başına aylık en az 15 euro 30 sent olacak ve bazı eyaletler ek vergi ekleyecek. Daha önce GİS ödemeyenler veya taksitli ödeme tercih edenler, kayıt için geç kaldıkları için 183 euro 60 sent veya daha fazla tutarı bir kerede ödemek zorunda kalacaklar. OBS, yasal yaptırımlar ve para cezaları uygulayabilecek. Ödemek istemeyenler, büyük miktarlarda geri ödemelerle ve idari para cezasıyla karşı karşıya kalabilirler. Yasaya göre, bildirimde bulunmayan veya yanlış veren kişiler en fazla 2180 euro para cezasıyla cezalandırılabilir. Gecikmiş katkı payları ve bununla ilgili diğer vergiler idari yoldan tahsil edilecek ve gecikmiş tutarın %10'u kadar bir gecikme zammı ile oluşan masraflar eklenebilir. Bu durum, vatandaşlar için ciddi finansal yükler oluşturabilir. Avusturya'nın Burgenland eyaletindeki Çöp Birliği BMV, 2024 yılında çöp toplama ücretlerini artırmayarak 21. kez ücret artışından vazgeçti. Finansal zorluklara rağmen BMV vatandaşların yükünü hafifletme kararı aldı. Viyana'da kiralık elektrikli skuterların yanlış park edilmesine yönelik cezalar 1 Aralık'tan itibaren 25 Euro'dan 50 Euro'ya yükseltildi. Yeni düzenlemeler skuterların kaldırımlara değil, belirlenen özel park alanlarına veya uygun yerlere bırakılmasını gerektiriyor. Ulaşım Şehir Konseyi üyesi, işleticilerin kurallara uyumu sağlamaları konusunda daha fazla çaba göstermeleri gerektiğini vurguladı. Haziran başından Kasım sonuna kadar yanlış park nedeniyle 29.400 şikayet alındığı bildirildi. Bu ceza artışı, yanlış park sorununu azaltmak ve işleticileri daha sorumlu hale getirmek amacıyla yapıldı.
Haberlerimizin detayları için utkanhaber.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de. Utkan TV. Utkan TV.